Koymuşlar bak. Hay Allah. Sloop going to plunder outpost.
<laughs> Evet, selamlar demek isterdim ama birden görevin ortasında bulduk kendimizi. O yüzden videoyu bu şekilde giriş yaptık.
Niye niye böyle bir şey diyor Berkant?
Ne oldu?
Sloop going to plunder outpost diyor.
Yo, yok öyle bir dünya.
Öyle bir dünya yok, kusura bakma yani. Ya öyle bir salaklık yok yani, kusura bakma da.
Ya siz hayırdır ya?
Biz beraber yapacağız bu işi. Aynen. Hayırdır yani. Gerekirse savaşırız burada abi. Yok yani böyle yama. Sonra adamlarla savaşıyoruz falan.
Ha, işi gücü bırakıp gider onunla uğraş.
Heh. Yani. Yok abi, ben buradan gitmem ya. Hayatta gitmem. Ulan ben o kadar ışık toplayacağım. Yarım saat sen bana söylemeyeceksin. Sonra defol diyeceksin. Ha sen kimsin ya? Bir dakika, Erdoğan'a bağladım ya, dur. İgen niye sana <laughs>
Ne oldu?
İgen sana sıktı bakıyor öyle.
Niye?
<laughs> Ulan. Abi red.
İyi, müzik değişti.
Bak şu şeylerden dolayı ya. Niye bu kadar lek var lek?
Hayır. Oh shit.
Leklerin kralı, padişahı. Adadım tam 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 tam. Oha!
Bana niye vuruyorsun?
Bizimki kesti. Thank you diyelim, dur.
Thank you.
Berkant, video girişi bir daha hiç yapamayabilirsin söylüyorum.
Ben yaptım zaten dedim ya, evet selamlar demek isterdim falan diye söyledim ya.
<laughs> Ha tamam.
<laughs> Giriş yaptım ya.
Lan dur, videoda mıyız? Tamam.
Ha, videodayız ya. Böyle, böyle olmasını beklemiyorduk ama dedim ya işte. <laughs> Birden kendimizi görevin ortasında bulduk.
Tamam abi. Bak şuradaki gunpowder'lar bize çok lazım olacak. Buraya çekmeyeyim ben, dur ya. Şimdi patlar matlar. Başımız belaya girmesin.
Abi yiyeceğim kalmadı. Bir seviye.
Ben sana vereyim istiyorsan.
Şurada sandık mandık varsa ver.
Tamam.
Sandık varsa.
Al mübarek.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Bu ne istiyor? Tamam, mavi bende var. Beyazı da var.
Ay şeydi, iskeletler geliyor. Fıçılı.
Oo, bu sıkıntı bu. Ey!
Oy.
Abi onu kim patlattı orada?
Oha. Havaya uçtum ya, bu ne böyle?
Lan kaçıl, kaçıl. Dur, çok heyecanlandım, dur. Ne bitmez ateşmiş ya. Yeşil, yeşil ışık. Bir saniye. E beni takip eden şey nerede ya?
Ay. Abi gözünü seveyim. Topu nereye atışlıyorsun?
Ama abi bak yaptığın tam puşluk ama bak benim dibimde blunder atıyorsun. Bu olmaz ki.
Kalle şerifler ya, bilerek yapıyorlardır.
Ulan buradan gitmeyeceğim ulan. Gitmeyeceğim ya. Ulan Zaloğlu Rüstem gelsin şuraya.
Peki.
Efrasiyab gelsin, yine gitmeyeceğim ya.
Ben şu bizim gemiyi bir kontrol edeyim hani ne olur ne olmaz. Su mu dolmasın.
Harbiden Berkant. Aynen.
Bizden şüpheleniyor.
I see a sheep.
Lan gemi mi geliyor?
Aa bir dakika, brick var.
Bir tane daha mı geliyor?
Brick var. N'de brick var. Senin gördüğün hangisi? North East diyor bizim adam.
Bir, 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 ben, ben de gördüm. Bir tane brick geliyor. Ya bir defolun gidin salın abi.
Abi.
Ne bu ya? Dün de aynı şey.
Harbiden. Ah bu tam da boss çıktı ha.
Ben gemide bekliyorum iki dakika. Dur bakayım.
Tamam. Bekle Berkant, sen gemide bekle.
Ne yapacak bunlar?
Biz şunlara boruyu verelim hemen iki dakikada.
Adamlar durdu. Çapa çekmiş olabilirler.
Ee, bizim, bizim yapmamızı falan mı bekliyorlar? Ulan bunlar amma şey ya Berkant.
Abi kalle şerifler ya. Ben hatta böyle
Ulan çekil şuradan, lambaya takıldım.
suyun altına dalayım bakayım hatta böyle var mı kimse gelip de.
Aa,
Abi bedavaya konmayı ne çok seviyor insanlar ya.
harbiden ya abi, çalışın ya. Tamam biz burada yarım saattir kesiyoruz ama olmaz, ayıp denen bir şey var.
Üf. Hiç.
O sırada oyunun ismi Sea of Thieves.
Evet. <laughs> Hırsızlar denizi. <laughs> Ya onun ismine çok takılmayacaksın abi. Korsanların da yasaları var değil mi? Karayip korsanlarında.
<laughs> Aynen.
İşte boss'u öldürüyoruz, adamlar sonra bize dalıyor.
<laughs> Eyvah.
Dayı bak ben de iskeletim, bana sıkma.
Bak ben öyle bir şey yapıyorum.
Ben de iskeletim. Ben sendenim.
Ha, harp seni karıştırıyor falan olmasınlar ya bizimkiler ama. Boss değil de.
İskelete benziyorum diye.
Bam. Ne oldu, kestik mi?
Yok be, bana geliyor.
Yo. Ha, bana başarım geldi de dedim nereden geliyor bu?
Ay ne tek attı. Tek attı Yunus.
Berkant o tek atar. Ben şey alıyordum ya. Dur bizimki diriltebilirse seni.
Ben gidip adamların gemisinden yiyecek alayım ya.
Al al mübarek, bizim şeyden alma ya. Adamlarınkinden al. Ne harcayacağız biz kendi şeyimizi ya?
<laughs>
Tamam, iki tane daha şey patladı. Şimdi e, biz bu boss'u kesince önemli bir fikir ayrılığı olacak. <laughs> Berkant söyleyeyim sana. Oluyor lan.
Ya ikimize de ödül geliyor sonuçta ya. Böyle şey olmaması lazım. Aa bir dakika lan.
Yok bir tanesi şey, ne oldu?
Bunlar şeye satacak değil mi? Reaper'a falan satarsalar hazineleri. <laughs>
Şeyi e, bu Legend Chest'i bunlar Reaper'a satacak. Ama bizim Athena'ya satmalı.
Hey.
Neyse ben onu direkt aradan kaparım ya, sen merak etme.
<laughs> Ya bir de kavga gürültüyle uğraşmayalım da.
Harbiden kavga çıkıyor düşünsene. Aa, benim lan o.
He.
Aa, benim hayır lan falan.
Nerede bakayım bu brick gitmiş. Yok.
Boss Bey buradayız. Tamam bir tane daha vurduk. Ya gemiye çok dikkat edelim ya. Bir daha uğraşmak istemiyorum ben yarım saat ya.
Gizli gizli adamların alt katına şey mi koyayım acaba? Ne derler onun adına? Barut fıçısı.
Berkant.
<laughs>
Harbiden ha. Bak yapalım öyle bir şey ya. Abi güvenlik her şeydir ya. Berkant bak dinle beni. Yapalım Berkant. Yapalım.
Ama birisi burada nöbet tutuyor.
Ha çakal. Ulan amma çakal ha.
İki tane, üç tane barut fıçısı bir koyacağım bunları, bir havaya uçuracağım bunları, kaçıp gideceğiz. <laughs> Aynı şeyi onlar bize yapıyormuş.
<laughs>
Sen tam böyle görev bitiyormuş gibi oluyor. Bir patlama sesi. Ha, adam barut fıçısı götürdü bir yere. Nereye götürdü onu? Oğlum bak kalleşlik yapmayın.
Berkant ona ona bak ya. Ona bak Berkant. Şu an onların gemide biri var mı yani?
Vardı. Az önce aşağıda aşağıda geziyordu. Kadın karakter var ya o. Boss nerede?
Ç- çekelim fıçı koyuyorum. Ee, fıçı vurmadı.
Nasıl ya?
Oha. Beynim, ah kafam. Kaçın.
Ey. Uy, nereye gittim ben böyle?
<laughs> Abi artık ölmen lazım ama. Hack var, kol bozuk.
Abi yemek yedim mi? Niye öldüm ben şimdi?
Neredesin sen?
Zor kurtar, ben gittim. <laughs> Abi ama yedim, tam narı yedim, öldüm.
Evet.
Ay başlayacağım yapacağım işte sizin de.
Abi artık ölmen lazım ya. Blunderbuss yok ki bir daha. Şey, e, nedir o? Gunpowder. Bak Brick hala bekliyor orada ya. O kesin bizi bekliyor. Yüzde yüz ya. Eminim yani.
Bizim gemi sakin duruyor. Zaten etrafa şey oluyor.
Of. Aa, aa. Ulan ya.
Ya ay.
Te diğer tarafa mı atladın? <laughs> İki saat yüzersin ha.
<clears throat> Abi geri, geri sektim, beni geri attı ya. Başlayacağım.
Neyse iyi oldu ya. Ben şey yaparım şimdi. Ölmem iyi oldu. Gemiye bir bakayım, bizim gemiye.
Ay bizim gemiden ben şimdi çıktım, kimse yok.
Adamın gemiye vesaire.
Abi iki defa beceremedim. Ay Allah'ım. Çık şuraya. İki defa üst üste bu kadar fail olmaz ya. Bu ne? <laughs>
Hadi yüklen hadi. S S D'desin ya sözde. Hadi ya. Heh.
Bizim S S D'ler artık S S D olmaktan çıktı.
Hadi.
<laughs> Demode oldular. Eskidiler. Artık yeni S S D'lerden lazım.
Brick harekete geçti.
Ayıp, hayır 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 patlatma patlatma. Uy.
Dur bakayım çaktırmadan bizimkilerden iki üç bir şey alayım. Ha kimse yok.
Öyle artık.
Bizimkilerde de bir halt yokmuş ama neyse.
Ya abi.
Ya Brick yakınlaşıyor ya. Umarım bir saldırmaz yani.
Kardeşlik yapmaz belki.
Tamam, bizim geminin alt katı üst katı falan her şey temiz. Adamlar bir dalga dümen yapmıyor galiba.
Şimdi bir şey yok ama. Yanıyorum. Hayır.
Boss birazdan ölecek ya. Çok az kaldı.
Ölsün artık, yeter.
Az kaldı. Baskın yersek bile Berkant birimiz boss'a dalsın. Devamlı ki başarımı bize de gelsin.
Hmm. Sonra yine fıçı aldı eline. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır. Abi.
Öldün mü?
Öldüm.
Dur canlandıracağım seni. Dur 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 dur.
Birbirini kaldırıyor.
Tamam. Kaldırsın o zaman.
Hı,
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Hayır, bir de yetmiyormuş gibi küçük küçük iskeletlerle uğraşıyoruz.
Şu şeye bakalım. Abi o kadar fıçı nasıl yetmedi ona yahu? Tamam, brick gelemiyor hala. Yemek yeme, yemek yeme. Ölecek, ölecek.
Kaç yüz bin canım var. Ay. Uh.
Uf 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 uf.
Abi yiyeceğim kalmadı. Yedim ayvayı. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Yiyecek bulmam lazım.
Dur ateş etme dur.
İçi boş.
O brick nereye gitti o brick?
Aha.
Kazandık. Kazandık. Dur Athena'yı hemen almamız lazım. Dur dur. Well played. Nice. Oh yes. Ha ha falan diyelim ki adamlar şey yapsın.
İyi oynadın yazdı. Nice.
Nice oi.
Tamam açın abi şurayı. Berkant o şeyi kay. <laughs> Legend'ı kap Berkant.
Başarım geldi.
Heh. Ver abi Legend'ı tamam. Heh. Tamam. Legend'ı aldık.
Lan! Fıçıyı yaktı birisi. Kim patlattı onu? What?
Ha tamam şey e, e, tedbir için mi yaptı onu? Galiba onun için yaptı.
Ay.
Dedim acaba mı hani? Acaba mı?
Ee, tırpancı sandıkları da var içeride. Ananaslar var, onları yiyeyim bari.
Ha yok abi hiç öyle bakma, ben sana bu sandığı veremem yani, kusura bakma. Ha, burada var ya kan dökülür, bu sandık verilmez.
<laughs>
Ben bunu nereye saklasam ben acaba ya? Ha?
Ya tırpancıyı onlar alsın.
Dur ocağın.
Efsanevi de biz alalım abi. En iyisi değil mi?
Aynen aynen. O Legend'ı şeye koydum Berkan. Ocağın üstüne koydum. Ondan sonra bir halt olmaz.
Tamam.
Ya şunu göstermiş olduk hani. Fort of the Damned bu şekilde yapılıyor.
Hmm.
Işıkları toplamanız lazım önce. İşte fırtınaya gidip yıldırıma ölüyorsunuz. Köpek balığına ölüyorsunuz. Ateşle, o ateş güllesiyle kendinizi yakıyorsunuz. İskelete ölüyorsunuz. Oyuncuya ölüyorsunuz. Öteki dünyadan hepsinde de şey yapıyorsunuz. Işık alıyorsunuz o fenerden falan. O şekilde ışıkları toplayıp en sonunda da ritüel kafatası alıp buradaki bedeni olup kafası olmayan iskelete yerleştiriyorsunuz. Başlıyor zaten.
Ya maksat zaten ışıkları toplama anda boşuna vakit kaybetmeyelim diye onları göstermedik.
Sonrası videodaki gibi.
Bilerek şeyle başlayacaktı. Biz başlatacaktık. Bir baktık adamlar başlatmış. Ondan birden görevin ortasında bulduk kendimizi aynı.
Aynen. Hadi gidiyoruz. Düşünsene adam şimdi diyormuş. E, stop falan diyormuş. Legends Chest diyormuş, böyle soru işareti koyuyormuş.
<laughs> O kadar da yapmazlar mı?
Görevi yaptık. Dönüyoruz şimdi Outpost'ta.
<laughs> Şu kuşa bak Allah'ım ya.
<laughs> Kuş.
İler, ileride alacağım böyle bir papağan var ya böyle. Oynasın, dans etsin böyle, gezsin evin içerisinde şımarsın.
<laughs> Çok tatlı değil mi ama ya?
He. Bu gemi döndü.
Şimdi bizim anahtarımız neredeydi? Lan! Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Korktum ben ama. <laughs>